Bu seferki iyi gidiyor İpek. Henüz seni seviyorum demedi.
Benimki ne zamandır demiyor zaten.
İki günde olmaz ki zaten öyle seni seviyorum falan. O iki kelimeyi bir arada duymuyor muyum? Böyle sinirlerim tepeme çıkıyor.
O iki kelimeyi bir arada duymak için neler vermezdim biliyor musun?
Hadi artık yolla şu mesajı bence ha.
Evet yollayacağım da. Yok yani emin olamıyorum. Yok yok vazgeçtim. Öf. Bak ben şimdiye kadarki ilişkilerimde hep duygularımı ifade edemediğim için kaybettim.
Ya.
Biliyor musun ben şimdiye kadar kimseye seni seviyorum diyemedim.
Ben zamanında çok kullandım ama evlenince pek gerek kalmıyor.
Birkaç gün daha seni seviyorum demezse sınıfı geçti demektir.
Ama bu sefer kesin söyleyeceğim sevdiğimi. Neden? Çünkü Derya'yı kaybetmek istemiyorum. Evet.
İçinden geliyorsa söyle tabii kardeşim.
Seninkiyle nasıl gidiyor puan sistemi?
Vallahi hiç fena değil, bayağı işe yaradı.
Anlatsana neler yaptırıyorsun?
Bak şimdi sepete çoraplarını atması 5 puan.
<laughs>
Sabahları kalkınca yatağın toplaması 10 puan.
Bulaşıkları makineye yerleştirmek 5 puan etse, yemek hazırlamak için de 20 puan alsan, eder 50 puan. Peki İpek yemek hazırlamak için bana 20 puan verir mi? Hayatta vermez.
<laughs> Sen ev işlerine yardım ediyorsun diye yenge puan mı veriyor?
Ya sen kendi işine baksana kardeşim. Allah Allah. Of, daha 75 puan eksiğim var. Büyük ödül için ciddi bir şeyler yapmam lazım.
Nasıl gidiyor bakalım? Puanları toplayabildin mi?
Ne puanı canım, ne diyorsun sen?
Ay, diyorum ki büyük ödüle çok var mı?
Evet var.
O zaman bu akşam İpek'i yemeğe çıkar. Çok puan kazanırsın.
Hadi ya.
Ben genelde 100 puan veriyorum.
Yemek iyi puan eder de çok para. Yani benim böyle pahada hafif, puanda ağır bir şeyler bulmam lazım.
Yok öyle bir şey canım.
Var. Çiçekler, çiçekler, çiçekler çok puan eder.
Etmez. O senin görevin. Çiçek almakla çoraplarını toplamak aynı şey.
Saçmalama. Çiçek nereden baksan 50 puan eder.
Tabii o kadar azalıyorsundur ki senin durumunda 200 puan bile edebilir.
<laughs> Çiçek. Ben geldim.
Geldim.
İpek, ne haber hayatım?
Hayrola yüzün gülüyor.
Ranannanan.
Oo, Ahmet, sende bayağı bir ilerleme var vallahi. Kesin işe yaradı bu puan sistemi.
Peki bunlara kaç puan yazıyorsun? 75, 100.
Yok canım, o kadar da uzun boylu değil. Bunlar olsa olsa 30 puan.
İpek saçmalama. Ben bu çiçeklere kaç para verdim? Senin haberin var mı?
Tamam tamam kızma, 75.
<laughs> O zaman 100 puanı çoktan aştım demektir.
Aşmadın.
He?
Çünkü yaptığın her olumlu davranış için puan alırken yapmadıklarından da kaybettin. Yani şu anda toplam 50 puandasın.
Ya kıvırıyorsun ama İpek. Yani resmen mızıkıyorsun.
Sana bir şey söyleyeceğim Derya.
Kötü bir şey mi oldu?
Ha. <laughs> Yok, yok, kötü bir şey yok. Şey diyecektim. Aa,
Evet.
evet. Seni...
Eyvah, seni seviyorum diyecek galiba.
Hayır, söyleyemeyeceğim galiba.
Evet, dinliyorum.
Ha. Ne demiştim en son?
Bir şey söylemedin ki en son ne söylediğini söyleyeyim.
Evet, evet. Şimdi <laughs> aslında ben...
Lütfen söyleme. Lütfen. Lütfen.
Hadi oğlum söyle işte. Kız seni seviyorum demeni bekliyor. Hadi. Bak aslında ben... Ne iyi ettik de buraya geldik diyecektim.
Oh, bir an seni seviyorum diyecek diye ödüm koptu.
Olmuyor, olmuyor. Söyleyemiyorum bir türlü.
İpek benim puanlarımı nereden kırdın bana söyler misin lütfen?
Hemen söyleyeyim. Haftalardır söylediğim halde gıcırdayan kapıyı yağlamadığın için 15 puanını sildim.
Hemen yağlarım.
Bozuk prizi tamir etmediğin için 20 puan.
Hemen tamir ederim.
Ayrıca haber vermeden dün eve geç geldiğin için 15 puan.
Şimdi versem? Saçma olur tabii.
Yani büyük ödül için biraz daha iyi bir çocuk olman lazım.
İpek, bak bu puan sistemi benim canımı sıkmaya başladı söyleyeyim yani. Yani bu puanların bir standart tablosu yok mu canım? Sen kafana göre ekliyorsun, siliyorsun, olmuyor yani.
Olur hayatım olur. Bak gayet iyi gidiyorsun.
Sakin olmam lazım. Sakin olmam lazım. 3 puanlık sistemde lig sonuna kadar hiçbir şey belli olmaz.
Eyvahlar olsun kızım. Eyvahlar olsun, mahvoldum ben, mahvoldum, mahvoldum.
Ne oldu anneciğim?
Ay, gitti. Gitti, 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 gitti.
Anne söylesene ya, ne oldu?
Ah, ah bankadaki bütün paramı hortumlamışlar.
Abi veresiye çiçek vermiyoruz, borç para vermiyoruz. Ayrıca beygir yarışlarında ortak kupon doldurmuyoruz. Peşin peşin söyleyeyim.
Çok konuşma Ramazzotti.
Al şunu da abine içecek bir şeyler ver.
Ama bu para gerçek. Sen o cüzdanı yolda mı buldun abi?
Hadi hadi hadi. Acele et. Üstü de kalsın.
Aman kalmasın abi. Sen bir şekilde gelir istersin sonra üstünü.
Hadi.
Al anne, şimdi sakin ol, anlat bakalım.
Ay. Ay sağ ol kızım. Ayol nesini anlatayım? Nesini anlatayım? Paramı çekmişler diyorum. 5 kuruş kalmamış hesabımda.
Ay nasıl olur ki öyle ya?
Bir dakika, bir dakika ya. Ya Valide Hanım, bu telefon bankacılığında yanlış bir şeyler yapmış olmayasınız.
Ay nasıl yanlış bir şey? Sadece faturalarımı ödüyorum ben telefonla.
Ne bileyim, belki fazla fazla ödemişsinizdir.
Aa, bunamadım ben herhalde değil mi damat? Gitti diyorum sana, yol gitti gitti.
Dur bakalım, hemen telaş yapma. Belki onlar yanlış yapmıştır. Yarın bankayı arar bir öğreniriz işin aslını.
Gitti gitti, bir daha gelmez o para, gitti gitti.
Bir ödül sistemi çıkardı. Bütün işler tersine döndü be. 3-5 puan için kahvaltılar hazırlar oldu. Hiç param yok Osman abi.
İnan ol Kıbrıs'a gitmemiş olsaydım 3-5 atardım Ahmet'im. Ama bende de çok az var ya Ahmet'im ya.
Hayırdır Osman abi? Bu Kıbrıs seyahati durup dururken nereden çıktı?
Kıbrıs'ın tarihi ve turistik yerlerini göreyim dedim.
Ha, biliriz biz o tarihi ve turistik yerleri. Mesela tarihi rulet masaları, antik kollu makineler falan değil mi?
Aynen öyle. Bilirsin ben tarihe meraklıyımdır.
Affedersin ama Kıbrıs'a gidecek parayı nereden buldun Osman abi? Çok merak ettim de.
Ahmet'im ben hep söylüyorum. Biraz nakit sıkışıklığım var. O da geçici diyorum ama inanmıyorsunuz ki. Cuma günü beklediğim para geldi. Neyse. Benim seyahat valizimin sapı kopmuş gördüğün gibi. Sizde fazla valiz var mı diye şey edecektim de Ahmet'im.
Gel evladım gel gel kapı gel gel. Ahmet çocuğum bak bu delikanlıyı bankadan göndermişler. Bana bir şeyler anlattı.
Merhabalar beyefendi.
Hiçbir şey anlamadım. Damadım olur, sen onu anlat, o her şeyi bilir.
Buyurun.
Ben durumu şöyle izah edeyim size. Burada Nurdan Hanım'ın yaptığı işlemlerin ses kayıtları bulunmakta.
Ha, harika. Bütün kayıtlar burada. Çok güzel.
Ne var, ne oluyor?
Ya annemin telefon bankacılığında yaptığı işlemlerin ses kayıtları var burada. Hani müşteri memnuniyeti için kaydediyorlar ya, ondan.
Parayı telefon talimatıyla havale etmişsiniz. Kayıtlar burada. Buyurun birlikte dinleyelim.
Evladım ben hiç kimseye havale yapmadım diyorum. Niye anlamıyorsunuz? Aa?
Müsaadenizi rica edeceğim. Benim Kıbrıs uçağı kalkıyor.
Osman dur. Dur sen de dinle. Belki sesi tanırsın, bir faydan dokunur. Dinle.
Hay hay. Alo, bir havale yapmak istiyorum evladım. Alacaklı adı Osman. Osman Gürbüz. Şimdilik 2000 YTL gönderelim.
Allah seni bildiği gibi yapsın.
Anne dur.